Sınavda ne yapıyoruz? 7. sınıfların biliyorsunuz 25 Mart Salı günü ortak Türkiye geneli bir sınavı var. Bu sınava hazırlık olsun diye biz de örnek bir sınav hazırladık. Şimdi öğrencim Ömer'le beraber bu sınavı çözeceğiz. Umarım sizin için de faydalı olur. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Kürtçe stand-up yapan Erdal Kaya 6 Nisan 2025 tarihinde Cizre'ye bir gösteri düzenleyecektir. Bu gösterimin öğrenci bilet ücreti 300 lira, normal bilet ücreti ise 400 liradır. 21 Mart itibariyle gösterimin tüm biletleri yani 60 bilet satılmıştır. Bu gösterimden elde edilen gelir 22 bin lira olduğuna göre kaç tane öğrenci bileti satılmıştır? Şimdi değerli öğrenciler bu denklemlerle alakalı bir soru değil mi Ömer? Sen de denklemler konusunu biliyorsun.
Evet hocam, denklemlerle alakalı.
Şimdi hemen o zaman soruyu çözelim.
Çözelim hocam.
Şimdi öğrenci bileti bir de normal bilet, tam bilet ya da normal bilet diyelim.
<laughs>
Şimdi öğrenci biletin kaç tane olduğunu biz bilmiyoruz. O zaman ne diyeceğiz Ömer?
X.
X diyeceğiz. Peki toplam kaç bilet satılmış?
60.
O zaman normal bilet yani kaç olacak? 60 eksi X.
X.
Peki öğrenci biletin fiyatı 300 lira değil mi?
Evet hocam.
Bir tanesinin yani.
Aynen.
Normal biletin fiyatı ne kadar? 400 değil mi? O zaman ne yapıyorum ben? 300 ile x'i çarpıyorum. 300x, 400 ile 60 eksi x'i çarpıp kaça eşitleyeceğim? 22 bine değil mi?
22.000.
Peki burada işlemler kolay olsun diye ben burada 2 0 her birinden 2 0 silemez miyim?
Silebiliriz.
Şuradan 2 0, buradan 2 0, buradan da 2 0 sildim. Burada 3 kalmadı mı? 3x. Ondan sonra devam ediyorum. Burası 4. Şu 4'ü dağıtacağım değil mi Ömer?
Evet hocam.
4 kere 60, 244 kere eksi x, eksi 4x.
240. 4. Eksi 4x.
Burası da 220 değil mi?
Evet.
3x eksi 4x ne yapar? 240'a aynen yazıyorum. 3x eksi 4x eksi x.
Eksi x.
Bu da 220.
220.
Yani buradan x'i atarsam bu tarafa artı x olur değil mi?
X olur. Evet.
220'yi de atarsam eksi 220 yani 240'tan 20 kalır.
Eksi 20 kalır.
Denklem çözüyorum. X'i buldum. X kaç?
20.
20. Kaç öğrenci bileti satılmış burada Ömer? 20 olmuyor mu?
Evet hocam. 20.
Yani cevabımız 20. Bu soruyu bu şekilde çözmüş olduk. İkinci soruya geçiyoruz. Bu da denklem kurmayla alakalı bir soru.
Sorumuz.
Bir çiftlikteki tavukların sayısı, önce soruyu okuyalım. Tavukların sayısı koyunların sayısının 3 katından 10 fazladır. Bu çiftlikteki tavukların ve koyunların ayak sayıları toplamı 620'dir. Buna göre tavukların sayısı koyunların sayısından kaç fazladır diye bir soru. Şimdi öncelikle tavukları T ile, koyunları K ile gösterelim.
Şeyle gösterelim.
Şimdi tavukların sayısı koyunların sayısı. Koyunlara ben x diyorum.
Evet.
O zaman tavukların sayısı 3x artı 10 olmadı mı?
Artı 10 oldu hocam.
Şimdi buraya baktığımda tavuklar hani ayak sayılarını toplamı vermiş bana. Bu bir tanesi iki ayaklı, bu da dört ayaklı olduğu için o zaman ben 2 ile çarpıyorum.
4 ayak. Koyunlar 8 ayak değil mi?
Koyunlar 8 ayaklı mıydı?
Evet hocam.
<laughs> Yapma Ömer ya şimdi. Evet, 2 ile çarpıyorum. 6x artı 20.
20.
Bunu da 4 ile çarpıyorum.
4.
4x. Şu an toplam ayak sayısı kaç?
Evet. 620.
620'ye eşliyorum değil mi Ömer?
Evet hocam.
Şimdi 6x 4x'i topladım. 10x yapmadı mı?
10x artı 20.
Eşittir kaç? 620.
620.
20'yi gönderirsem 10x eşittir 600 olmaz mı?
20. 600. X daha 6 olur.
Her tarafı 10'a bölsem x'in 60 olduğunu gördün değil mi?
60. Gördüm hocam.
X 60 ise <clears throat> pardon, buna göre tavukların sayısı koyunların sayısından kaç fazladır diyor. X 60 ise ben buraya koyunların sayısı belli oldu. 60.
60. 60.
Tavukların sayısı 3 kere 60.
180.
180 10 daha.
190.
Ama bana demiyor tavukların sayısı kaç.
Hepsi.
Diyor ki tavukların sayısı koyunların sayısından kaç fazladır. O zaman ne yapacağım Ömer?
190'dan 60 çıkaracağız.
190'dan 60'ı çıkaracağım. Bu durumda cevabım ne olacak?
300.
Hayır, 190'dan 60'ı çıkaracağım.
800.
Yapma ya.
130.
Tabii ki 130. Geldik 3. soruya. 3. soru diyor ki, 3. soruya baktığımızda okuyorum soruyu hemen. Zana her gün bir önceki günden 10 sayfa fazla kitap okuyarak 360 sayfalık bir kitabı 5 günde bitirmiştir. Buna göre son gün kaç sayfa okumuştur? O zaman Ömer 1, 1 yani günleri böyle kısaca yazan 1, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, bir de beşinci gün öyle değil mi?
Doğru.
Şimdi birinci gün biliyor muyuz kaç sayfa okumuş?
Hayır, X.
Ne diyelim?
X.
İkinci gün.
X artı 10.
Çok güzel. Üçüncü gün?
X artı 10.
20. Hani 10'u artıyor ya.
Aa, evet hocam, evet.
Şimdi dördüncü gün ne olacak?
X artı 30. X artı 40.
Beşinci gün? Çok güzel. Bunların toplamları. Yani sonuçta bu kitabı bitirmiş ya. Kitap bitmiş. Kitap kaç sayfa?
5x artı 100. 5x artı 100. 360.
O zaman ben bunların hepsini toplarım. Değil mi? Kaça eşitlerim? 360'a. Doğru mu?
Evet.
Bunların toplamı kaç yaptı? 5 tane 5x.
5x artı.
Bunlar da 40, 30, 70, 90, 100. 360 yapmadı mı?
Evet.
Attım denklem çözme artık.
Evet. 260.
Attım diğer tarafa 260. Her tarafı 5'e böldüm. Buradan x'in kaç buldum? 260'ı 5'e böleceğim değil mi?
52.
260'ı istersen 5'e bölelim. Yine bölelim. Ne olur ne olmaz. 5 kere 5'i 25. Kaldı 1. Onda 52. Güzel, aferin.
Gelişme var mı hocam?
Zihinden yo süper. X'i kaç buldum ben? 52. Ama bende ne istiyor son gün?
52.
Son gün x artı 40 değil mi? O zaman cevap ne oldu?
92.
52 artı 40'tan 102 mi 92 mi?
102. 302.
<laughs> Bence 92. Bu şekilde bu soruyu da bitirmiş olduk.
Ben
Geldik dördüncü soruya.
Dördüncü sorumuz oranla alakalı bir soru. Oran orantı konusuyla alakalı bir soru Ömer.
Anladım.
Şimdi önce soruyu okuyoruz.
Evet hocam.
Bir sınıftaki erkek öğrenci sayısı, bir sınıftaki erkek öğrenci sayısı
Sayısının kız öğrenci sayısına oranı 5 bölü 6'dır.
5 bölü 6'dır diyor. Sınıfta 10 erkek.
Sınıfta 10 erkek öğrenci olduğuna göre kaç tane kız öğrenci?
Şimdi burada Ömer ne yapacağız? Tabii ki önce erkek E, kızı da K ile gösterirsem bu 5 bölü 6 değil mi?
Evet hocam.
Şimdi erkek 10 tane olduğuna göre, erkek yukarıdaki olduğuna göre ben buraya 10 yazarım, buraya da x yazarım. Tabii burada içler dışlar çarpımı yapabilirim veya kaç katına çıkmış oranı da yapabilirim.
İki katına çıkmış. O zaman 6'yı 2 ile çarpıp 12 bulacağız.
Bu da 2 katına çıkacak, öyle değil mi? 6 kere 2'den cevap 12 oldu mu?
12 bulacağız. Oldu.
Çok güzel. Geldik 5. soruya.
Evet.
Şimdi 18 kilogram zeytinden 2 litre zeytinyağı elde edilmektedir. 7 litre zeytinyağı elde etmek için kaç kilogram zeytin gerekir diyor, öyle değil mi? Ne yapıyorum? Bak burada zeytin bölü yağ. Zeytin 18 değil mi? Ne kadar yağ elde ediliyor? 2. Daha sonra zeytinyağı, bak dikkat et, zeytinyağı 7 litre diyor. Yağ aşağıdaki değil mi? O zaman 7'yi buraya yazacağım. Buraya değil. Buraya ne yazacağım? X, çünkü belli değil.
İçler dışlar.
Peki şöyle yapabilir miyim Ömer? Ya da şöyle, pardon şöyle.
Kaç katı? 9.
9 katına çıkmış.
9 katı.
Bak şöyle yapsam daha mantıklı. 9 katına çıkmış.
O da 9 katına çıkacak. 9 kere 7 1100.
Bu da 9 katına çıkacak. 1100 mü? 7 kere 9. O zaman 9 çarpı 7 tabii ki 63 değil mi Ömer?
63. Evet.
Ömer yine oran orantı konusuyla ilgili bir sorumuz var. Aynı nitelikteki 8 usta bir işi 36 günde bitirebilmektedir. Buna göre aynı işi bu ustalarla aynı nitelikteki 12 usta kaç günde bitirir? Bir kere burada orantı oluşturmamız gerekiyor. Şimdi 8 usta kaç günde bitiriyor?
36.
36 günde. Şimdi 12 usta, ustalar alt alta, günler alt alta.
X günde bitirecek. Çünkü bilmiyorum. Evet.
Burada birimler aynı hizada olmalı. X gün diyeyim. Peki usta sayısı arttıkça günde artmaz mı yani?
Gün azalır.
Gün azalır mı?
Azalır.
Hayır, şöyle 8 usta kaç günde bitiriyor?
36. O zaman 12 usta ya 30 günde bitirecek ya da hani az bitirecek.
Şimdi 8 usta 36 günde bitirmiyor mu? Şimdi aynı nitelikteki 12 usta, ustalar arttıkça mantıken bu iş daha az günde bitmeyecek mi?
Evet hocam.
Çok güzel. Yani burada bir doğru orantı yok.
Siz az önce beni denediniz değil mi?
Evet, evet tabii ki ben dedim sen biliyor musun bilmiyor musun?
Çok iyisiniz hocam. Tabii ki de.
Şimdi bak burada ustalar artmış. O zaman gün azalmayacak mı?
Evet.
Bak burada artış, burada azalış var. O zaman bu nasıl bir orantı? Nasıl bir orantı? Ters orantı değil mi?
Ters orantı tabii ki de.
O zaman buraya TO yazıyorum. Ters orantı. Ters orantıda böyle yapmıyor muyuz?
Evet.
8 çarpı 36 eşittir 12 çarpı x değil mi?
Evet.
Bak burada 12'ye böldüm 1, 12'ye böldüm 3. 3 kere 8 24.
24.
1 kere x, x. Bu durumda x ne oldu?
24.
24. Demek ki 12 usta çalışırsa kaç günde bitirir?
24.
24 günde. Yani daha az günde değil mi?
Evet.
Daha az günde. Bak gün sayısı azaldı.
Evet hocam.
Evet, 7. sorumuz.
Okuyorum hocam.
Ömer sen oku bakalım.
Etiket fiyatı 60 lira olan bir ayakkabı %20 indirimle kaç liraya satılır?
Şimdi ayakkabının fiyatı 60 değil mi Ömer?
Evet.
Ne kadar indirim yapacağız?
%20.
%20. Hemen %20'sini hesaplıyorum.
3080.
3080 yaptı.
Evet hocam.
Emin misin?
Net eminim hocam.
Tamam bakalım. Sıfırlar gitti. 6 kere 2
120.
12 değil mi?
1002. Pardon.
<laughs> Peki ne yapıyoruz burada? Hani 12 TL indirim yapılacak. 60 TL değil miydi normal fiyatı?
60'tan çarpacağız hocam, yanlış yaptınız.
12 çıkardım. Kaç kaldı? Çıkarmayacak mıyız? İndirim bu ama.
Çıkaracağız hocam, çok özür dilerim.
Kaç oldu?
4048.
48. Bu şekilde ne yapmış olduk? Yani sorularımızın hepsini çözmüş olduk değil mi?
Evet hocam.
Artık bir dahaki derste görüşmek üzere diyoruz öğrencilerimize. Değil mi? Ne söylemek istiyorsun son olarak?
Çalışmalarını söylemelerini istiyorum. Söylememi.
Sen çalışıyorsun tabii.
Evet, ben çok çalışıyorum hocam.
Tamam. O zaman değerli öğrenciler siz de çalışın. Umarım sınavda yazılarınızda, tüm yazılarınızda tabii matematik yazısında da başarılı olursunuz yani. Burada çalışmak gerçekten çok önemli. Değil mi?
Hakkımız olarak ve karşılığımız olarak da bir like, bir de bir yorum alırsak çok teşekkür ederiz.
Evet. Bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere değerli öğrenciler. Hepinize başarılar diliyoruz tekrardan.
Kolay gelsin.